Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceylin. Geçen hafta sizlere koronavirüsten nasıl korunabileceğimizi dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bu videonun linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Bütün uzmanların ve yetkililerin altını çizdiği en önemli konu fiziksel mesafeyi korumak ve mümkün olduğunca evde kalmak. Hatta bu videoyu çektiğimiz sıralarda büyük şehirler için sokağa çıkma yasağı bile vardı. Peki evde kaldığımız bu süreyi nasıl geçireceğiz? Pandemiyi nasıl atlatacağız? Hadi hep beraber bu sorulara yanıt arayalım. Çoğumuz şu anda kendini savunmasız hissediyor. Hiçbir şeye müdahale edemiyoruz ve hiçbir şey değiştiremiyoruz. Endişe bastırıyor, korkular galip geliyor. Çoğu insan bu süreçte yeni bir şeyler öğrenmek istediğini ama bir türlü başarılı olamadığını söylüyor. Beyin çalışmamakta diretiyor. Evet, bu ne yazık ki böyle. Ancak endişe etmenize gerek yok, bu çok normal. Şu an çoğu insan büyük bir stres altında. Herhangi bir stres durumunda beyin ikinci yaşam fonksiyonlarını ikinci plana atar. Hafıza, dikkat, odaklanma, konsantrasyon gibi yetenekler arka plana çekilir. Hayatta kalma güdüsü ağır basar. Stres halinde kortizol hormonu salgılanır. Bu hormon sayesinde insanlar uçak kazalarında hayatta kalabiliyor, boğulanları kurtarabiliyor, aylarca çözemediği problemleri bir gecede çözebiliyor. Büyük kahramanlıklar yapabiliyor. Ancak bu hormon vücudu sürekli gerginlik halinde tutuyor. Kortizol hormonu uzun vadeli plan yapmanın önüne geçiyor. Hayal kurmanıza, geleceğinizi düşünmenize ve bunun için çalışmanıza engel oluyor. Rahatlamanıza izin vermiyor. Şu anda içinde bulunduğumuz durum çok istisnai ve hepimize yabancı. İnsanların bu koşullar altında bulunma tecrübesi yok. Belirsizlik ve öngörülmezlik insan için en korkutucu şeylerden biri. Günümüzün şu anki gerçekleri şöyle. Daha az hareket ediyoruz. Az veya neredeyse hiç yüz yüze görüşmüyoruz. Neredeyse hiç evden çıkmıyoruz. Sağdan soldan sürekli olumsuz haberler duyuyoruz ve bu savunmasızlık ve tehlike hissimizi sürekli aktif tutuyor. Parlak geleceğimiz adeta sisle kaplı. Endişe ve huzursuzluk büyüyor. Şu an herkes bu işte başarısız. Kimse kolay kolay üstesinden gelemiyor. Sadece herkesin bu dertleri yaşama şekli biraz farklı. Stres teorisinin kurucularından Hans Selye, bünyemizin stres durumunda birkaç safhadan geçtiğini söylüyor. Önce seferberlik, sonra fazlalıkları dökünce plato durumu ve sonrasında düşüş ve buna bağlı gelişen bazı hastalıklar. Selye'ye göre strese karşı normal tepkilerden biri vurkaç reaksiyonudur. Ancak şu an bunu kullanamayız ve ona pek de ihtiyacımız yok. Peki ne yapacağız? Belirsizlik ve stres durumunda plan yapmaya ve pembe hayaller kurmaya gerek yok. Çince öğrenmeniz veya başka bir meslek edinmenize gerek yok. Başarılı olma ihtimaliniz çok düşük. Yarın ne olacağını bilmiyorsunuz. Bu yüzden uzun vadeli planların pek anlamı yok. Stresi atlatmanın en iyi yolu çok basit şeyler yapmaktır. Bu sizi sakinleştirecektir. Ve en önemlisi bunu düzenli olarak yapmaktır. Bu sizde her şeyin yoluna girdiği ve stabilleştiği hissi yaratacaktır.
Üstelik çok kısa sürede. Kek yapın, ekmek pişirin, duşunuzu alın, dizinizi izleyin, uyuyun veya hiçbir şey yapmayın. Varsa evcil hayvanlarınızla oynayın. Bozuk ampulleri değiştirin veya ev aletlerini tamir etmeye çalışın. Ağlayın, gülün ama şimdi yaşayın. Geçici bir süre için yarını unutun. Yarın ne de olsa asla gelmiyor. Her ne koşulda olursa olsun sadece bugün var. Ve tam olarak bugün, bugünü yaşamaya başlamak için elinizdeki en mükemmel fırsat. Elle yapılan işler sakinleştirir. Parmaklarınızın ucunda çok sayıda sinir ucu var. Onları uyardığınız zaman sinir sistemi rahatlıyor ve kaslarınız gevşiyor. Basit el işleri yüksek beyin fonksiyonları gerektirmiyor ve beyin dinlenme moduna geçiyor. Bu da ruh sağlığınızı düzeltiyor ve vücudunuzun toparlanmasını sağlıyor. Haber izlemeyi kesin veya minimuma indirin. Panik yapanlarla veya sürekli felaket senaryoları çizenlerle iletişiminizi sınırlandırın veya bir süre için tamamen kesin. Etrafınızda sakin ve pozitif bir atmosfer oluşturun. Kendinize ait stabil ve küçük dünyanızı kurun. Şu an için en önemlisi ruh sağlığınızı korumak. Unutmayın, her şey geçti, bu da geçecek. En önemlisi bu süreyi en az hasarla atlatmak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yakınlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.